Şimdi Kopenhag sokaklarında bir dolaşalım dedik. Burası yürüyen cadde. Hani İstanbul'un İstiklal Caddesi'ne benzetiyorlar. Zaten meydana da düşündüğümüz zaman hafif bir Taksim havası var. Kopenhag'a geldiğiniz zaman mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri burası. Şimdi tabii hafta sonunun da etkisi var. Yoğun bir kalabalık sürekli size doğru geliyor. Benim yanımda da Gökhan kardeşim var. Biraz sonra Gökhan'la sohbet edeceğiz. Gökhan'ı dinleyeceğiz. Ondan sonra biz yine meydana geri döneceğiz. Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun siz.
Ben de iyiyim. Vallahi formunun zirvesinde görüyorum seni.
Hamdolsun iyiyiz.
Kime sorsak böyle yetenekli biri var mı diye seni gösteriyor.
Sağ olsunlar ya, çocukluğumdan beri bu işle uğraşıyorum, müzikle.
Müzikle uğraşıyorsun.
Müzik benim hayatım yani.
Yaş kaç?
Yaş 22 abi.
Doğma büyüme buralı mı?
Doğma büyüme buralıyım.
Kıvrım kıvrım saçların ıslanır ben dokununca. Ne vakit gelsen aklıma durdururum zamanı. Gidersen doğmaz güneşim, sarar gözlerimi acı bir telaş. Gitme, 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 ah gitme. Geceler sabahsız, gönlüm baharsız. Sensiz kalırsam ölürüm yalansız. Gitme, gitme, gitme ne olur. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada.